Kazanım testi birinci sorudayız. dört çarpı on bir kırk dört eksi iki çarpı eksi on altı artı otuz iki eksi beş çarpı dokuz eksi kırk beş. Buradan sonuç otuz bir yani Denizli. İkinci soru. Eksi on altı bölü eksi dört artı dört artı yirmi beş bölü eksi beş eksi beş eksi on yedi bölü on yedi eksi bir. Buradan eksi iki yani Edirne. Üçüncü sorudayız. Öncelikle parantez içindeyim. Yani yirmi iki eksi on altı altı. Eksi on dört ile altıyı çarpıyorum. Eksi seksen dört. yetmiş dokuz eksi seksen dört. Şurada bir bölme işlemi var önceliğim. Dikkat ediyorum. Artı yirmi. Evet, sonuç. Önce artı yetmiş dokuz eksi seksen dört. Eksi beş artı yirmiden on beş yani Bursa. Dördüncü sorudayız. Öncelikle parantez içini çözüyorum. iki eksi üç eksi bir. dört ile eksi biri çarpıyorum. Eksi dört. on bir eksi dört. yedi. yedi şurada artı dört çarpı yediden yirmi sekiz geldi. Son halini şuradan yazayım. Eksi yedi var. Şurayı böldük. Eksi üç. Buradan artı yirmi sekiz bulmuştuk en son. Eksi on artı yirmi sekizden artı on sekiz geldi. Ceyhan. Beşinci sorudayız. Öncüllü bir soru. Şimdi buradaki öncüllere bakıyorum. Diyor ki yukarıdaki öncüllerden hangisi doğrudur diyor. Ne demiştik? yediyi sıfıra böldüğümüzde sayı tanımsızdır. Eğer paydada sıfır olursa evet, tanımsız oluyor. Tik attık. on üçü sıfıra böldük. Tanımsız olur ama sıfır olur demiş. Yanlış. Sıfırı neye bölersek bölüm sıfırı. Sonuç sıfır gelir. Doğru. Sıfırı sıfıra bölmek belirsizdir. Doğru. otuz yediyi otuz yediye bölmek birdir. Eksi bölü artıdan eksi, yani bu da yanlış. O zaman bir, üç ve dört Ceyhan oldu. Diğer soruya geçiyorum. Altıncı soru. Şimdi altıncı soruda parantez içlerinden başlıyorum arkadaşlar. Dikkat edelim. dört eksi iki iki, yedi iki daha dokuz, dokuz kere beş kırk beş geldi. Şuraya baktım. Ee, on iki eksi dokuz kaç geldi? üç. üç artı bir dört. Eksi dört ile dördü çarptım. Eksi on altı.
Evet, kırk beş eksi on altıdan buradan da cevabım yirmi dokuz yani Adana geldi. yedinci sorudayız. Şimdi yedinci soruda öncelikle solda eksi üç artı üç parantez sıfır. sıfırı ne ile çarparsan çarp sıfır artı on beş. Devam. Çarpma var, bölme var. Soldan başladım. Eksi kırk sekiz bölü üç geldi. Şimdi on beş zaten etkisiz olduğu için topladım fakat yine de dikkat edin, artı eksi olduğu için sonradan da yapabilirsiniz. Böldüm on altı. Buradan da ne geldi? Eksi bir yani Bursa. sekizinci sorudayım. Nedir? Yutan eleman çarpmada sıfır. sıfır bakın iki, dört, altı, sekiz, on, sıfır var. Sonuç nedir yine? sıfırdır. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorudayım. on bir eksi dokuz iki geldi. altı çarpı iki on iki geldi. on iki yedi daha on dokuz geldi. on dokuzu eksi dört ile çarpıyorum. Dikkat, çünkü burada bakın köşeli parantez var. Şimdi on dokuzu eksi dört ile çarpıyorum. Eksi yetmiş altı geldi. yirmi üç eksi yetmiş altı. Sonra artı sekiz ekleyeceğiz. yirmi üç eksi yetmiş altı dedim. Yani eksi elli üç artı sekiz ekliyorum. Yani eksi kırk beş Edirne geldi. onuncu sorudayız. Şimdi onuncu soruda parantez içinden başlıyoruz. Parantez içinde içte eksi dört, en içten başladım. Eksi dört ile on yediyi çarpıyorum. Eksi altmış sekizimi yazdım. Sonra şurayı bölüyorum. Bölerken dikkat ediyorum. yirmi iki bölü eksi iki nedir? Eksi on birdir. Bakın önünde yine eksi var. Çarptık onları. Artı on bir geldi. Bir de on üç var. Şöyle yazayım daha iyi görün. Şimdi içeriği önce bir hallediyoruz. Yani şurası ne geldi? yirmi dört. yirmi dörtten altmış sekizi çıkarıyorum. kırk dört. Eksi kırk dört ile de dördü çarpıyorum. Yani yüz yetmiş altı artı ile eksinin çarpımı eksi yüz yetmiş altı geldi. Şimdi on birinci soruya bakıyorum. on birinci soruda işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın e, parantezim şurada. En içten başladım. altı, altı kere üç, on sekiz, on altı eksi on sekizden yani şurası on altı eksi on sekiz, eksi ne geldi? iki. Şimdi şurayı da bir düzenleyelim. Eksi dört geldi. Eksi dört eksi iki artı kırk beşi dokuza böldüm. beş geldi. Şurayı çarptım. sekiz artı beşten de on üç Ceyhan oluyor. Evet, burada bir renkli kullanalım. Şimdi bunu iki parçaya ayırıyorum daha iyi anlayın diye. Bakın çünkü köşeli parantezler gördüğünüz gibi. Bir şurayı alacağım. Bir de şurayı alacağım. Şimdi beş eksi üç iki.
Eksi sekiz ile eksi ikiyi çarpıyorum. Eksi on altı. Bakın burada da iki vardı. Şurası ne geldi? Eksi on dört geldi. Sonra şurada bakın çarpma var. Eksi altı ile eksi on dördü çarpıyorum. Artı seksen dört geldi. Bir de burada yirmi dört var. sekiz yani yüz sekiz geldi. Şimdi diğerini şöyle maviyle hemen bir bakalım. Şimdi şurada on dört eksi yedi mi yoksa bölmeyi mi yapacağız? Şöyle bakıyorum. Tabii ki öncelik bölme. elli altıyı on dörde bölüyorum. Kaç geldi? dört. dörtten yediyi çıkarıyorum. Eksi üç. Peki niye çarpmadık? Çünkü parantez içerisindeyiz hala. Şimdi çarpacağız. yedi ile eksi üçü çarpacağız. Eksi yirmi bir geldi. O halde ikisini de ayrı ayrı bulduk. Şöyle siyah kalemle göstereyim. yüz sekiz artı eksi yirmi bir oldu. Şimdi bunları topluyorum. Buradan da seksen yedi yani Adana şıkkı oluyor.